Bu dersimizde Python ile ATM uygulaması yapmayı öğreneceğiz. ATM uygulamasını ilk YouTube'a başladığımda yapmıştım. Ama YouTube'daki ilk zamanlarım olduğu için iyi açıklayamadığımı düşündüm. Bundan dolayı tekrar çekmeye karar verdim. Kodlara geçmeden önce ATM'mizin özelliklerinden bahsedelim. Yapacağımız ATM'de hesap bilgileri, çıkış yapma, para çekme ve para yatırma bölümleri olacak. Kodlarımıza geçelim. İlk başta bakiye adlı bir değişken oluşturalım. Bizim kullanıcımızın bakiyesi olacak. Alta gelelim. Biz ATM'yi düşünelim. ATM'de ne yaparız? Sürekli bir işlem yapabiliriz. Yani bir kere işlem yapıp hemen çıkmayız. Para yatırırız, para çekeriz, hesap bilgilerimize bakarız. Bunu yapmak için, yani bunu sonsuza kadar yapmak için bir while true döngüsü oluşturmamız gerekiyor. Yoksa yapacağımız ATM tek kullanımlık olur. Oluşturalım. While true. Tamamdır. ATM'mizi oluşturduk. Şimdi bir tane input oluşturalım. Her şeyimiz bu input üzerinden ilerlesin. Yani biz biraz sonra koşullarda belirteceğimiz konumlandırmayı buna göre yapacağız. Ne diyelim? İşlem diye bir değişken oluşturduk. Bir input açalım. Açtım. Arasına işlemi giriniz yazalım. İşlemi giriniz. Alta gelelim. Bir koşul oluşturalım. Ne demiştik? Bir while true. Yani ATM'mizin sonsuza kadar çalışacağını söylemiştik. Şimdi bir kullanıcı olsanız sonsuza kadar çalışacak bir ATM'ye girmezsiniz. Çıkış yapmak istersiniz işiniz bittikten sonra. Bundan dolayı while true döngüsünden de çıkmamız lazım. Çıkışı da yapalım. Bunu if koşuluyla yapacağız. If arasına koşulumuzu girelim. Koşulumuz ne olsun? İşlem olsun. İşlem eşittir eşittir Q olsun. Nedir bu? Burada bir koşul oluşturduk ve bunun arasına koşulumuzu girdik. Koşulumuz ne? Koşulumuz burada oluşturduğumuz input işlem değişkeni işlem eşittir eşittir Q. Yani buradaki input'a kullanıcı Q'ya basarsa buradaki koşulu uygulamasını söylüyoruz. Ne olsun koşulumuz? İlk başta buraya geldiğine dair bir bilgilendirme verelim.
Print ne diyelim? Yine bekleriz diyelim. Burası bizim çıkış bölümümüz olacak. Peki çıkışı nasıl yapacağız? Çıkışı da bırakla yapacağız. Yani kodun akışını boş ver, çık. Tamamdır. Oluşturduk. Çalıştırıp bakalım. İşlem giriniz dedi. Burayı büyütelim. İşlem giriniz. Bakın mesela ne diyelim? 1 diyelim. Sonsuza kadar bu devam ediyor. Sonsuza kadar. While true döngüsü sayesinde. Şimdi biz ATM'den çıkmak istiyoruz. İşlemlerimizi bitirdik. Bundan dolayı burayı oluşturduk. Bakalım çalışacak mı? Burada belirttiğimize giriyorum. Q'ya bastım. İşleme girilen değer Q oldu. Çıktı. Ve bana bilgilendirme yazısını verdi. Yani print'te belirttiğimiz yazıyı. Bu sayede sınırsız döngüden yani ATM'mizden çıkış yapmayı yapmış olduk. Şimdi hesap bilgileri bölümüne geçelim. Ne yapıyorduk? Birden fazla koşulumuz varsa elif kullanıyorduk. Elif, birden fazla koşulumuz var. Açtım, kapattım. Gene yukarıdakinin koşulunun aynısı. Sadece burası değişecek. Ne diyelim? İşleme girilen değer kaçsa beni buraya göndersin. İşleme girilen değer 1 ise buradaki koşulu uygulasın. Ne olsun? Print hesap bilgileri bölümü olacağını söylemiştik. Ne diyelim burada? Açalım. Bakiyeniz, bunu format fonksiyonu ile yapacağız. Bakiyeniz, süslü parantezi açtık kapattık. TL 1 yazalım. Noktayı koyalım. Kapatalım. Daha sonra buraya nokta koyalım. Format diyelim. Açtık kapattık. Format benden bir de parametre istiyor. Arasına ne yazacağını söylüyor. Yani soruyor. Ne yazsın? Bakiyemizi yazsın. Neydi bu format fonksiyonumuz? Format fonksiyonu süslü parantezin içine buradaki belirttiğimiz parametreyi koyar. Mesela burada ne diyebilirsiniz? Bunu string olduğunu belirtelim. Böyle de yapabilirsiniz. Bu sayede ne olmuş oluyor? Bakiyeniz bakiye TL'dir diyecek. Bakalım. Bakiyeniz bakiye TL'dir. Değişken olduğunu belirtelim. Değişkendeki değeri göstersin. Ne diyelim? 1. Bakiyeniz 1000 TL'dir. Ne yapmış oldum? Format fonksiyonu ile hesap bilgilendirme bölümü yapmış olduk.
Gelelim buraya. Çıkalım. Çıktım. Alta gelelim. Buradaki hesap bilgileri bölümünü yaptık. Ne yapalım şimdi? Para yatırma işlemini yapalım. Birden fazla koşulumuz var. Bundan dolayı gene elif kullandık. Yine aynı şekilde işlem diyoruz. İşlem eşittir eşittir 2. İşleme girilen değer 2 ise buradaki koşulu uygula. Elemanları olduğunu söyledim. Gelelim buraya. Şimdi düşünelim. Bir ATM'de para yatırırken ne yaparız? İlk başta para yatırma bölümü için girilen değeri veririz. Yani 2'ye bastığında diyelim ki para yatırma bölümüne gidiyor. Bunu yaptık. Peki para yatırmayı nasıl yaparız? ATM'ye girdik. Para yatırma bölümüne tıkladık. Daha sonra ne yaparız? Bir input. Yani bize bir soru sorar. Ne kadar yatırmak istersiniz diye soru sorar. Yani bu soru nedir? Bir input'tur. Ondan dolayı kullanıcıdan bir input almamız gerekiyor. Yani kullanıcının yatıracağı tutarı alıyoruz. Input'umuzu oluşturalım. Miktar eşittir. Ne diyelim? Başına int koyuyorum. Neden int koyuyorum? Çünkü içine girilecek değer bir integer. Yani bir sayı. Açtım, input olduğunu söyledim. Açtım, kapattım, kapattım. Arasına ne girelim? Yatırmak istediğiniz tutar diyelim. Yatırmak istediğiniz tutar. Buradan aldığımız değeri biz bakiyemize toplattıracağız. Gelelim buraya. Ne diyelim? Bakiye artı ne dememiz gerekiyor? Artı eşittir miktar dememiz gerekiyor. Yani buradaki input'tan gelen değeri bakiyemin üzerine ekle. Çalıştıralım, çalıştıralım bakalım. Çalıştırdım. Ne diyelim buraya? 2 diyelim. 2. Yatırmak istediğiniz tutar. Ne kadar yatıralım? 1000 lira yatıralım. Tekrar 1 diyelim. 1 neydi? Hesap bilgileri bölümüydü. 1 dediğimde de bakiyeniz 2000 TL yazısını verdi. Yani güncellemiş oldu. Bakiyemiz artık 2000 TL. Şimdi ne yapalım? Bir de çekmek istediğiniz tutar bölümü oluşturalım.
Elif ne diyelim? Yine aynı şekilde elemanlar olacağını söyleyelim. Buraya bir tamamdır. Geldim. İşlem eşittir eşittir 3 diyelim. Gene bir değişken oluşturmamız gerekiyor. Bu değişkenin ismini de gene miktar veriyorum. Int input olduğunu söylüyorum. İçine bir sayı gireceğiz. Söyledim. Buraya da ne diyelim? Çekmek istediğiniz tutar diyelim. Çekmek istediğiniz tutar. Tamamdır. Peki çekmek istediğiniz tutar bölümünü nasıl yaparız? Çekmek istediğiniz tutar bölümünü bakiyeden çıkartarak yaparız. Yapalım. Bakiye eksi eşittir. Ne diyelim buraya? Miktar diyelim. Çalıştıralım. 3 dedim. Çekmek istediğiniz tutar. Bakiyemiz ne kadardı? Bakiyemiz 1000 lira. Çünkü bir önceki işlemde kaldı. 1000 lira çekelim. 1'e tıklayalım. Bakiyeniz 0 TL'dir yazısını verdim. Yani para çekme bölümünü yapmış olduk. Gelelim buraya. Bir de ne yapalım? Bunun içinde bir koşul oluşturalım. Burayı silelim. Daha mantıklı bir şey yapalım. Bakiye, bakiye diyelim. Bakiye eksi miktar diyelim. Yanına gelelim. 0 diyelim. Elemanlar olacağını söyleyelim. Burada ne yapmış oldum? Bakiyemiz, şimdi bizim bakiyemiz var. Bizim bakiyemiz ne kadar? Bizim bakiyemiz 1000 lira. Şimdi 1001 lira çekemeyiz. Ondan dolayı böyle bir yer oluşturdum. Yani bakiyeden büyük çekemezsin. Ne diyelim? Bu kadar para çekemezsiniz diyelim. Para çekemezsiniz. Ardından ne diyelim? Hesap bilgilerini bize versin. Çünkü neden çekemiyor? Bakiyesi çekmek istediği tutardan az olduğu için. Gelelim buraya. Ne diyelim? Print formatla yapacağız bunu. Print ne diyelim? Bakiyeniz. Süslü parantezi açtım, kapattım. TL dir diyelim. Noktayı koyalım. Ne yapalım? Formatla arasına yazdıralım. Nokta format. Neyi yazdıracağız? Bakiyeyi yazdıracağız. Bakiyeyi arasına yaz. Tamamdır. Bir de ne yapalım? Continue.
Bir dakika. Tamamdır. Bakiye eksi eşittir miktar diyelim. Yanlış yazdık. Eksi işareti nerede? Burada. Tamamdır. Bakalım burada ne yaptık? Bir koşul oluşturduk. İşleme girilen değer 3 ise bizi buraya göndermesini, yani buradaki koşulu uygulamasını istedik. Miktar adlı bir değişken oluşturduk. Miktar eşittir dedik. Int input, yani içine bunun bir sayısal değer girileceğini söyledik. Daha sonra bu içinde bir koşul oluşturduk. Bir if koşulu oluşturduk. Koşulumuz bakiye eşittir miktar küçüktür sıfırdan. Yani bakiye çekmek istediğimiz tutar bakiyeden büyükse buradakileri uygulamasını istedik. Buradaki koşul olursa bunu uygulayacak. Print bu kadar para çekemezsiniz yazısını verecek. Ardından print bakiyeniz TL'dir. Formattan yaptık. Bakiyeniz anlık güncel bakiye durumunu verecek. Yani hesap bilgisini verecek. Daha sonra ne yapmışız? Continue kullanmışız. Continue neydi? Yalnızca geçerli yineleme için bir döngü içindeki kodun geri kalanını atlar. Ne demek bu? Yani biz bunu buraya koyduğumuz için bırak gibi değil, yani kodun burasını hiçe sayıp çıkmaz. Ne yapar? Burayı atlar. Yani buradaki koşul olmazsa ne olacak? Burayı atlayacak. Gelecek bakiyeden miktarı çıkartacak. Deneyelim. Ne diyelim? Bakiyemiz ne kadar? Bakiyemiz 1000 lira. 3'e basalım. Çekmek istediğiniz tutar. 1001 lira diyorum. 1001 lira bakiyemiz yok. Bizim 1000 lira bakiyemiz var. Bu 1001 lira dediğim zaman ne olacak? Buradaki if koşulumuz devreye girecek. Yani çekmek istediğimiz tutar bakiyeden büyük. Ondan dolayı burası girdi. Burada ne yapıyor? Burada bu yazıyı verdi. Bu kadar para çekemezsiniz. Daha sonra bakiyeniz format fonksiyonu ile bakiye arasına yazdık. TL'dir dedik. Yani neden çekemiyor? Bakiyesi az olduğu için. Bakiyesini de gönderdik. Formattan da yaptık ve buraya continue dedik. Continue nedir? Buradaki koşul olmazsa buraya atlamasını istedik. Buraya yani 1000 TL'den az çekmek istersek buraya atlamasını istedik. Ama 1000 TL'den az çekerse buraya uygulamasını istedik. Çok çekerse de buraya uygulamasını istedik. Çalıştıralım bakalım. 1001 dedik. Bu kadar para çekemezsiniz. Bakiyeniz 1000 TL'dir yazısını verdi.
Peki ne yapalım? 999 girelim. Ya da ne yapabiliriz? Eşittir demiştik değil mi? Bu eşittir'i neden kullandık? 1000 lira çekebilmek için kullandık. Bakalım 3 dedim. Ne diyelim buraya? 1000 lira diyelim. 1000 lira çekiyorum. Bakiyeniz 0 TL'dir yazısını verdi. Ne oldu burada da? Burada atladı. Burası uymadı bu koşul. Buraya atladı. Ve burayı uyguladı. Yani para çekmeyi yaptı. Evet. ATM'miz de bu kadardı. Kısa bir özet geçelim. Ardından kapanışa geçelim. Bakiye adlı bir değişken oluşturduk. Bakiyemize 1000 TL değerini verdik. Yani bir sayı verdik. Daha sonra bir while true döngüsü oluşturduk. Bu while true döngüsünü niçin kullandık? ATM'yi sürekli kullanabilmek için kullandık. Yani tek kullanımlık bir ATM yapmamak için kullandık. Sonsuza kadar çalışacak bir ATM yaptık. Daha sonra ne yapmışız? İşlem adında bir input oluşturmuşuz ve bu input'a da işlem değişkenini atamışız. Arasına da ne demişiz? Görünmez yazımız, işlemi giriniz demişiz. Daha sonra bir koşul oluşturmuşuz. Bu koşulda ne yapmışız bakalım. Koşulumuzu oluşturduk. Arasına koşulumuzu girdik. İşlem dedik. Buradaki input'umuza girilen değer eşittir eşittir Q. Yani işleme Q girildiyse buraya uygulamasını istedik. Ne demiştik? Sonsuza kadar çalışacak bir ATM oluşturduğumuzu söylemiştik. Sonsuza kadar çalışacak. Sonsuza kadar çalışmasını istemeyiz. Bundan çıkış yapmak isteriz. Bundan dolayı burada bu döngüyü kurmak için de break oluşturduk. Yani if işlem Q, Q'ya girilmişse yine bekleriz yazısını ver ve bırak koddan çık. Yani while true döngüsünden ATM'den çıkmayı sağladık. Daha sonra ne yaptık bakalım. Birden fazla koşul kullandığımız için elif'i kullandık. Arasına ne girmişiz? İşleme girilen değer 1 ise buradaki koşulu uygulamasını istedik. Ve ne yazısını vermesini istedik? Print yazdırmasını istedik. Neyi yazdırmasını istedik? Bakiyeniz süslü parantez TL'dir. Bunun arasına ne demiştik? Format fonksiyonu ile bizim bakiyemizi yazdıracağımızı söylemiştik. Format fonksiyonu da süslü parantezle çalıştığı için buranın arasına süslü parantezi koyduk. Bu sayede format sayesinde bakiyemizi süslü parantezin içine yazdırmış olduk. Yani kullanıcının bakiye durumunu görmesini sağladık.
Peki. Elif bir tane daha koşul oluşturduk. İşleme girilen değer 2 ise bizi buraya göndermesini istedik. Peki ne yapmışız burada? Miktar int input. Bir input oluşturduk. Kullanıcının gireceği bir yer. Ve bu input'a ne dedik? Sadece int girileceğini söyledik. Int girilmezse hata verecektir. Bakalım. 2 dedim, A dedim, hata verdi. Neden hata verdi? Buraya int girileceğini söylediğim için. Başka ne yapmışız? Bakalım. Bakiye artı eşittir miktar demişiz. Yani yatırmak istediğiniz tutar bölümü oluşturduk. Bunu ne yaptık? Miktar adlı bir değişken oluşturmuştuk ve kullanıcıya ait bir yer oluşturmuştuk. Kullanıcı buraya bir rakam girdiğinde, yani yatırmak istediği tutarı girdiğinde bakiye ile toplamasını istedik. Yani yatırmak istediğiniz tutar bölümü oluşturduk. Daha sonra bir tane daha koşul oluşturduk ve buna dedik ki işleme girilen değer 3 ise bizi buraya gönder. Ve geldik buraya dedik ki miktar adında bir değişken oluşturduk ve bu değişkenin içinde bir input oluşturduk. Ve bu input'a sadece sayı girileceğini söyledik. Daha sonra ne yaptık? Bir koşul oluşturduk. Koşulumuzda ne demişiz? If koşulu oluşturduk. Bakiye eksi miktar küçüktür 0 dedik. Yani çekmek istediğimiz miktar bakiyeden büyükse buraya uygulamasını istedik. Ne yapamayız? Bizim bakiyemizden daha büyük bir rakam çekemeyiz. Neden? Bakiyemiz o kadar olduğu için. Bunun karşılık ne yapmışız bakalım. Bakiyeden daha fazla çekemeyiz. Ne yapmasını istedik? Bu kadar para çekemezsiniz yazısını vermesini istedik. Ve formatla bakiye bilgilendirmesi yapmasını istedik. Ama bakiyeden daha fazla çekmek istemiyorum. Ben 1000 lira çekmek istiyorum. Yani burayı atlamasını istiyorum. Burayı uygulamasın istiyorum. Bundan dolayı ne yapmışız? Buradaki buraya atlamasını istemişiz. Bu koşul uymuyor çünkü. Burayı atlayıp buraya uygulamasını istedik. Yani ben 1001 TL değil de 1000 lira çektiğimde burayı uygulayacak. Ama 1001 çekseydim buradaki koşul uygulanacağı için buradaki bilgilendirmeleri verecekti. Peki burayı atladı. Daha sonra bakiyemizden miktarı çıkardı. Yani çekme işlemini yaptık, yatırma işlemini yaptık, kullanıcı bilgilendirmeyi yaptık. Son bir kez de kullanalım.
Neyimiz var? Q'muz var. Q'yu en son kullanalım. Çıkışı yapalım. 1 dedim. Bakiyeniz 1000 TL'dir. 2 dedim. Ne kadar yatıralım? 1000 lira yatıralım. Tekrar 1'e bastığımızda bakiyeniz 2000 TL'dir yazısını verdi. 3 diyelim. 1000 lira çekelim. 1'e basalım. Tekrar bakiyemiz 1000 lira oldu. Peki tekrar 3'e basıp ne diyelim? 1 diyelim. Neydi? 1. Bakiyemiz 999 lira. Gelelim buraya. 3 diyelim. 1000 lira çekmek isteyelim. Bakiyemiz 999. Burada bakiyeden büyük bir değer girdiğim için de buradaki if koşulunu uygulayacak. Çalıştırıp bakalım. Evet, bu kadar para çekemezsiniz. Bakiyeniz 999 TL yazısını verdi. Ama ben ne yapsam? 999 desem paramızı çekeriz. Çünkü buradaki koşul uygulanmadı. Bir de ne yapalım? Son bir şey daha ekleyelim. Ne yapalım? Gelelim buraya, bir else durumu oluşturalım. Else neydi? Else buradaki koşullar olmadığında uygulanacak yerde. Yani ben çıkış yapmak istemiyorum. Ben bakiye bilgilendirmesi istemiyorum. Para yatırmak istemiyorum. Çekmek istemiyorum. Ya da ne olabilir bu? Else bölümü de geçerli bir işlem bölümü olabilir. Ne yapalım burada? Gelelim buraya. Print. Mesela ne yapmıştık biz? Burada neler yapmıştık? A dediğimizde hiçbir şey demiyordu. Ama A diye bir işlem yok. A diyorum, A diyorum. Herhangi bir hata vermiyor. Evet. Else de böyle bu şekilde yapacağız. Yani buraya girilen değer buradaki değerden farklıysa uygulanacak yer. Ne diyelim? Lütfen geçerli bir işlem giriniz diyelim. Ve bunu çift tırnak içine alalım. Çalıştıralım. 23'te hata almışız. Hatamıza bakalım. Bunun sonuna koymamamız gerekiyordu. Tamamdır. Bakalım, A dedim. Lütfen geçerli bir işlem giriniz yazısını verdim. Çünkü burada 3 var, 2 var, 1 var, Q var. Bunlar dışında bir şey girildiğinde ne olacak? Else durumuna girecek. Else durumuna girdiği için de lütfen geçerli bir işlem giriniz yazısını verecek. Oh. Evet, ATM uygulamamız da bu kadardı. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz içerikler veya bana soru sormak isterseniz yorum kısmına yorum yazabilirsiniz. Görüşürüz.